Herkese merhaba değerli takipçilerim. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Evime, mutfağıma, gönlüme hoş geldiniz diyeyim. Artık nasıl olsa mutfakta oturuyorum. <laughs> Burası mutfak. Yani e, biber aldım. Ama çok güzel biberler. E, hiç acı yok. Bu hafta tatlı biber de getirmiş. Neyse diğer acıları kendime bırakayım. Geçen hafta aldıklarımı ayıkladım ama yine acı sos falan yapacağım. Ben onları kendime kızartırım. Irmak yiyemez. Irmak. İki buçuk kilo aldım. Ee, azar azar her hafta alırım. Hepsini birden almıyorum. Ee, birden uğraşmayayım diye. Haftaya daha alırım. Ee, şimdi iki buçuk kilo aldım. Birkaç tane biber de yedim. O kadar güzel ki kahvaltının yanında çiğ çiğ. Bak poşete doldururken kırmış biberleri. O kadar narin. Tabii küçük küçük veriyor. Ay, işte böyle arkadaşlar. Tazecik bak. Yaprağı üstünde. Bak yaprağına bak. Ha, dün akşam toplanmış bu biber. Gelmiş kendi tarlası çocuğun. Ee, yani böyle tüccardan alıp e, hale gidene kadar, halden satışa gelene kadar biberler bayağı bir zaman geçiyor ama bu sütçünün yanına gelen çocuğumuz kendi malı e, topluyor, getiriyor, arabasıyla satıyor. Her şeyi var kendine ait. Bu hafta patatesi var, salatalığı var, fasulyesi var, domates satıyor. Her şey var yani. İki çeşit biber var, bir acı var, bir tatlı var. Hepsinden var. Kahvaltı ettikten sonra bir ağırlık çekiyor. Ya ağır geliyor herhalde. Ben aç duruyorum duruyorum. Birden yani kahvaltımı ediyorum. Uzun saatler oluyor. O zaman da ne oluyor? Dokuluyor. Bir anda yiyince kan şekerini yükseltiyor sanırım. O da ağırlık basıyor. Tamam. İçinde çok narinler de var. Evet. Çok da narinler var. Şöyle açayım.
Mis gibi vallahi. Bir taraftan da dizi izliyorum. Sesini de alçalttım ama. Şehirden köye. Kadın tabii şeyde herhalde büyük bir şirkette çalışıyordu. Oranın <laughs> yöneticisiydi sanırım. Bıktı patronlarla uğraşmaya. Haydi dedi, istifa ediyorum, köye gidiyorum. Ama köyde başına gelmedik kalmadı zavallının. Ha, inek sağacak. Muhtar da ona var ya. Köyde ev, evlerin kirası yüz elli iken ona sekiz yüz de vermiş. Bu film çok eski. Ben biliyorum, onu izlemiştim. Yani e, şeye gitti, evin bahçesine çıktı, orada tarlada akrep soktu. Sonra bilmem ne yaptı, bacağı yaralandı. Üçüncüye de gitmiş. Ay, inek sağacak. Öküzü sağmaya kalktı. Öküzü sağmaya kalkınca öküz buna bir tepti. Bu sefer boynundan, boynuna boynuz takıldı. Yani düşün, anlamayınca. Tabii o köyde yetişenler o köyün işlerinden anlıyor. Şehir hayatından gidenler ne yapsın anlamıyorlar. Tabii ne yapsın, ne bilsin, ne anlar yani. Ben bile anlamıyorum. Ben de çok az hatırlıyorum annemden. Çok az hatırlıyorum. Avrupa'da annem ineğimiz vardı ama küçüktü yaşım. Ee, ben bile çok hatırlamıyorum yani. Köy işlerini. Hani gitsem bile, yapmaya çalışsam bile biraz bocalarım. Gerçekten bocalarım. Çünkü çok küçüktü. Ne kadarını öğrenebildim? Biraz. Çok az bilmiyorum. Evet, o işi de bilmek lazım. Herkes bildiği işi yapacak. Biz de şehir insanı, şehirde büyüdük tabii. Şehirde büyüdük. O yüzden zor. Şuna bak sen, minnacık biber. Bu da toplanmış minik minik. Topladım şimdi, şey yaptım, ayıkladım. Olduğu kadar. En kartından yedim. En kartından yedim. Kırdım. Ee, acı mı diye yok. Değil. Azar azar alayım da yavrum aç hoşuma. Aç hoş yemiyor da ırmak ırmak tutuyor. Kızın anne, kışın annesi difrizden çıkartsın, karışık kızartsın. Yoğurtla ırmağım çok seviyor. Yesinler. Koyayım.
Ama daha çok Charleston'dan çok bunu seviyor benim işte. Bunu daha çok seviyor. Hepsini bir araya toplayayım yani. Bunlar da küçük böyle karışık. Bunları da kendime ayırdım birkaç tane. Ha, çok şeylerini ayırdım. Kartlarından ayırdım. Ha. Şimdi bunları yıkayacağım. Bir kurutacağım. Çok büyükleri ikiye böldüm. Yıkayacağım, kurutacağım. Sonra poşetleyeceğim. Poşetleyeceğim. Evet. Kaç poşet çıkacak bakalım bundan. Gördüğünüz gibi. İşte bu kadar arkadaşlar. Evet. Ha. Gündüz dışarısı sıcak. Çıktım oradan süt alacağım. Unutmuşum. Ondan sonra alayım dedim. Baktım bir eczane ilacım vardı. Almaya gitmemiştim. Gelmemişti. İlaç alayım dedim. Baktım kapalı kapı. Ha, sonradan aklıma geldi. otuz Ağustos dün sanıyordum. Ee, ama tarihi şaşırmışım. Bir düşündüm orada. Tamam, bugünmüş. Evet, bugün otuz Ağustos Zafer Bayramı. Ee, yani Türkiye'mizin, Atatürk'ümüzün bize armağan ettiği ülke tabii e, bizler için. Atatürk ve silah arkadaşlarına ruhu şad olsun, mekanları cennet olsun diyelim. Rabbim onları tabii ki öyle insanlar cennete gider. Ee, yani savaşta bir sürü gazi orada tabii Face'e girdim. Şeyleri var, e, paylaşmışlar. Daha fazla ben şeyi çok gördüm, onlar paylaşmış. Hmm, Avrupa, Bulgaristan, B B G haberleri e, bizim Bulgaristan'dan onlar paylaşmışlar. Bunları orada gördüm. Sonra Zafer Bayramı olduğunu hatırladım. Evet, öyle arkadaşlar. Yani Rabbim he, hiçbir ülkeyi Gazze gibi yapmasın tabii ki. Biliyorsunuz orada soykırım var. O insancıklarda yani ülke yerle bir olmuş ya. Çok fazla ölü var, ölen var. Olanlar da bir çile, yaralı. Doktorlar, gazeteciler öldürülüyormuş sanırım. Ee, gazeteciler bir de şeyler, hmm, haberciler çekiyorlar ya, hmm, oralarını çekip tabii haberlerde şeylerde yayınlıyorlar. Onları öldürüyorlar.
Allah o ülkeyi de inşallah tez vakit refaha çıkarsın. Öyle diliyorum. Kolay değil. Vatanımızı da her türlü korusun. Kötülerin şerrinden korusun ya Rabbim. Bayrağımızı indirmesin. Tek amacım, tek dileğim bu. Yani hepimizin amacı o. Ee, bütün Türkler, Türkiye'de yaşayanlar. Türkiye'de tabii ki Türkler de yaşıyor. Biz Türkler, Müslümanlar. Her türlü yaşayan insan var. Hep birlikte yaşıyoruz. Lazı, Çerkezi, ondan sonra Alevisi, her milletten var Türkiye. Her ülkede var haliyle. Sadece Türkiye değil yani. Her ülkede birlikte kardeş gibi Türkler hepimiz yaşıyoruz. Ee, sonuçta hepimiz, çoğumuz Müslüman. Tabii başka dinden de yaşayanlar var. Herkes insan sonuçta, birlikte yaşıyoruz burada. Evet. Rabbim devletimize zeval vermesin aynı şekilde. Yani bu video kısa olsun. on dakika oldu ama bu videoyu kısa olarak keseceğim inşallah. Şimdilik hoşça kalın. Desteklerinizi bekliyorum. Beğenilerinizi de bekliyorum. Hoşça kalın canlar.